Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin bugünkü bölüm çekimlerinden muhteşem görüntüler, yepyeni kareler getirdim. İşte bugünkü bölümüyle ekrana gelecek Uzak Şehir dizisinin 31. bölüm heyecanla bekleniliyor. İşte dizinin yeni bölümüne birkaç saat kala oyuncularımızdan muhteşem paylaşımlar geldi. Diziye ait kamera arkası yepyeni kareler, muhteşem görüntüler paylaşıldı. Oyuncularımızın bugünkü bölümü özel muhteşem paylaşımlarını bir araya topladım ve sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Birbirinden güzel kareler, yepyeni paylaşımlar getirmeye devam ediyorum. Bugünü iple çeken seyirci için heyecan dolu bir bölüm bekleniliyor. İşte heyecan dolu bölümden yeni kareler ve kamera arkası paylaşımları kanalımda bulundurmakta devam edeceğim. Sizler de bugünkü bölümden yeni görüntüler, yepyeni kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.